Ersan'ın mutfağından merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere Hindistan cevizli ve fındıklı enfes bir kurabiye yapacağım. Önce malzemeler. Bir bardak pudra şekeri, yaklaşık 150 gram rendelenmiş, daha doğrusu öğütülmüş taze fındık içi. Taze fındık kullanıyorum çünkü kalbe daha faydalı olduğu için. Siz kavrulmuş fındık da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir vanilya şekeri, bir hamur kabartma tozu, yaklaşık 2 tane yumurta. Bu yumurtanın bir tanesinin beyazını daha sonra kurabiyelerimizi tepsiye dizerken kullanacağız. Aynı zamanda 2,5 ile 3 bardak arası un kullanacağız. Tabii ki un miktarını hamur kıvama gelinceye kadar biz ayarlayacağız. Hamur olduğu anda unu kesebiliriz ve kurabiyemiz başlıyor. Bütün malzemelerimizi karıştıracağız ve yoğurmaya başlayacağız. Öncelikle 2 yemek kaşığı bu malzemelere ilaveten yoğurt da koydum ben lezzetlendirsin diye. 2 tane yumurtamızı koyuyoruz. Oda sıcaklığında olması lazım. Unutmayın sakın, oda sıcaklığında olması lazım. Tereyağımızı ekliyoruz. Çünkü birazdan yoğurmaya başlayacağız. Henüz daha unumuzu koymadan. Yaklaşık 4'te 3 fındığımızı koyuyorum gördüğünüz gibi şu şekilde. Hemen arkasından bir bardak pudra şekerimi koyuyorum. Evet, bir bardak Hindistan cevizimi koyuyorum. Ve aynı zamanda vanilya şekerimi de ekliyorum. Ve birazdan yoğurmamız başlayacak. Bütün malzemelerimiz hazır ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş birbirlerine karıştıracak şekilde yoğurmaya başladım. Henüz daha unumuzu eklemedik. Unumuzu eklerken kendimiz ayarlayacağız miktarını. Bunların önce bütün bu malzemelerin iç içe geçmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz birbirine geçti ve yavaş yavaş ne yapıyoruz? Unumuzu ekliyoruz. Az az ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ta ki hamurumuzun kıvamı kurabiye hamuru kıvamına gelinceye kadar. Bunu yaparken aynı zamanda ne yapıyoruz? Kabartma tozunu da birazdan ekleyeceğim. Kurabiyemizin hamuru mükemmel oldu. Gördüğünüz gibi değerli Ersan'ın Mutfağı izleyicileri. Şöyle tutuyoruz. Yumurtanın akına sürüyoruz. Fındığımıza sürüyoruz ve kurabiyemizi şu şekilde yerleştiriyoruz. Kurabiyelerin arasında biraz mesafe olsun. Çünkü kabartma tozu attığım için kabardığı zaman birbirlerine çok yaklaşmasını istemiyoruz. Evet, kurabiyelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şu şekilde bakın, yuvarlak yapıyorum. Tutuyorum ucundan. Ne yapıyorum? Yumurtanın akına koyuyorum ve fındıkla beraber kaplamayı yaptıktan sonra da tepsimize koyuyorum.
Enfes Hindistan cevizli fındıklı kurabiyelerimiz hazır. 170 derece fırın şu anda ısınıyor. 170 derecede yaklaşık bir 15 dakika kalacak. Daha sonra sıcaklığı 130 derece alacağız. 10 dakikada 130 derecede pişecek ve enfes kurabiyelerimiz hazır olacak. Hindistan cevizli, fındıklı, enfes, leziz mi leziz kurabiyelerimiz hazır. Gerçekten muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Sizler de bu tarifi mutlaka uygulayın. Ben kurabiyeleri birazcık böyle yakın tuttum. Kardeş kurabiyeler gibi oldu ama harika oldu. Kurabiyelerimiz gerçekten gördüğünüz gibi enfes oldu. Hindistan cevizli ve fındıklı kızarmasıyla, lezzetiyle inanılmaz güzel oldu. Evet sevgili izleyicilerim, Ersan'ın mutfağında enfes Hindistan cevizli fındıklı harika bir kurabiye yaptık. Ersan'ın mutfağında bir başka lezzet videosunda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.